Öğrenciler yakalandınız yani haberimiz yoktu işte.
Bakalım çocuklarım. Biz biz hediye vermiyoruz. Biz sizi çok sevdik. Önce delileri gösterelim. Vallahi Bizsin sen. Gel bakalım şimdi sen. Bu yapmış olduğun şeyi de unutma hiçbir zaman. Evet, bu da senin. Senin ikisini burada tutalım mı? Bu da senin. Ben teşekkür ederim. Evet. Şansından sana büyük gelmiş.
Bir de kalkın da hepinizi birlikte bir fotoğraf alalım, tamam mı?
Oyunumuza devam etmek için.
Anlayamadım.
Oyunumuza devam etmek için.
Sonra devam edebildiniz mi?
Evet.
Polis gitti, tekrar çıktınız mı aynı yerden?
Yok.
Yok, başka bir yere girdik.
O kadar anlatma her şeyi. <laughs> Zararlı çıkar.
Peki, peki şimdi bir daha aynı şekilde polis gelse ne yapacaksınız?
Dışarı çıkmayacağım ki.
Evet.
Yine saklanacaksınız değil mi?
Yok.
Saklanacaksınız.
Saklanmayacağım.
Takipteyiz bakalım.
Peki ne oyun oynuyordunuz?
Yok.
Ee,
Beştaş oluyor, saklambaç oluyor.
yani değişiyor.
Aslında e, çocuklarımız oradan parka gitmenin hesabını yapıyorlarmış. Ancak bizim ekip otosunu görünce önce polisleri bir atlatalım diye düşünmüşler. Oradan polisler gittikten sonra zannedersem parka geçtiler. Doğru mu çocuklar?
Evet.
Evet.
Hı.
Peki yasak olduğunu bilmiyor musunuz dışarı çıkmanın?
Evet.
Biliyoruz.
E neden çıktınız?
E, Hava çok güzeldi.
Yasak olmuş.
<laughs> Ama
Yasak olmuş.
Zaten bizim bu, buradaki maksadımız e, vatandaşa, çocuklarımıza bu sürecin maalesef bizi bu duruma düşürdüğünü, e, fakat herkesin kendi açısından kendi polisi olması ve kendi tedbirlerinin almasını bekliyoruz. Çocuklarımızın da bu konularda en çok mağdur olan e, insanlar olduğunu biliyoruz. E, çocuklarımız polisi gördüğü zaman daha önceki o zamanlarda yaşadıkları gibi polis amca olduğunu hiçbir zaman unutmasınlar. Biz bir kendi kızımız, kendi çocuğumuz gibi görüyoruz bunları. Tamam mı çocuklar? Yani korkulacak zaten bir şey yok. En fazla ne yapacaktık? Alacaktık, annenize götürecektik sizi.
Müdürüm gene böyle kaçan çocuklara ödül vermeye devam edeceğiz mi?
<laughs> Şimdi ödül vermekte problem yok. Yine veririz ödülü ama bu dışarıya çıkmalarına vesile olmayacaksa geçmiş dönemlerde
Buraya bu haber için geldiğimizi duyunca bizim çocuklar da biz artık dışarı çıkacağız.
doğum günlerinde falan.
Polis amcalar hediye veriyormuş.
evet.
Tamam, polis amca da, polis amca size o zaman e, çocuklarınıza birer tane araç ama dışarı çıkmayacaklarsa onu biz bu sefer şey yapacağız. O zaman isimlerini alacağız. Hem araç alıp hem de dışarıdalarsa o zaman babalarına ceza yazacağız. <laughs>
Teşekkür ederim müdürüm.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, tamam.
Sonra yani sağda. Sonra e, biri polis aracı geliyor dedi. E, sonra e, tabii e, gittik. Yani sonra e, polisin çıkarken gördük. Sonra e, arabanın arkasına saklandık.
Burada da hediyeler verdi size.
Evet.
Hı hı.
Böyle olacağı hiç aklıma gelmemişti aslında. Yani gidecek. Yani hani saklanacaktık, gidecektim falan. <laughs> Ama işte fotoğrafı abim ilk gösterdiğinde çok böyle şaşırmıştım. Sonra,
Sonra sizi emniyetten mi aradılar? Ee, hediye için.
yok hayır, e, kapımızın önüne polis geldi.
Hı hı.
E, biraz.
Korktunuz mu? <laughs>
<laughs> Sonra ben o sıra canlı dersteydim. E, e, işte arkadaşlarımın isimlerini falan sormuşlardı hani bulmak için. E, öyle.
Hı hı.
İlk başta vermek istememe gibi bir şey oldu mu?
Peki,
Hani bizi acaba emniyete mi götürecekler diye. Gizledin mi arkadaşların için?
Ha- hayır söyledim direkt ama yani bize korkma falan dediler.
peki hediye hediyeler için bir şey demek ister misin?
Bence gayet güzeller, kocaman.
Hı hı.
Aslında bende bir tane daha var. <laughs>
Peki çocuklara bir mesajın var mı?
Artık evde oynarsın.
Bu kapanma süreci.
Çıkmayın dışarı. <laughs> Çıkmayın.
<laughs>
Ama kaçmaya da gerek yok değil mi?
Evet. Sonuçta bitecekti ama ben işte dayanamıyorum. Dışarı çıkıyorum.
Kerem orada mısın oğlum? Hı. Sen Elif'in yanına geçseydin. Kardeşinle birlikte. Ha?